Dadyangamers'tan herkese merhabalar.
Merhaba arkadaşlar.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bir saniye ari.
Başlattım.
Ah, yeni meciğime bakayım bir dur. Buz parçaları mı büyüdü yoksa başka bir şey mi?
Hayır, başka bir şey yapman lazım.
A R T Y.
R T bilmem ne falan filan. Hepsine bas aynı anda.
Gelişti herhalde öyle bir şey.
Ne bileyim ya. Kedi adamlar.
Yine buradan mı ya?
Aynen ya, gene buradan mı? E, neyse benim koçum var oğlum. Bayıks yani.
Oh yeah.
Kaç vuruyorum lan? Of, düz galiba on altı vuruyorum.
Ben uzaktan on bir. Hadi gidelim. Ha.
Let's go, let's go. Of, o sonsuza kadar gidecek.
Aynen. Okumu geliştirirsem büyülü okum da gelişir değil mi?
Bir, herhalde.
Yoksa o Magic'ten mi gelişir?
Yok bence
Bence de.
okunu geliştirirsen o da gelişir ya.
Mantıken. Lan senin koç bana kase yapıyor.
<laughs> K S C.
Koşun benim be.
Ay.
<laughs>
Ay bunun da koçu var.
Artık o da benim olsun, bırak. Sakın son vuruşsan yapma.
Adam pro.
Gel lan.
Bana yaklaşamıyorlar. Bak yaklaştığı an atıyorum.
Oh.
Ya bazen adamları karıştırıyorum. Sen de karıştırıyor musun? Senin adama bakıyormuşum.
Evet.
<laughs> Bu, bu niye vurmuyor diyorum.
Ha yok, onu yapmıyorum.
Of.
Dondurdum onu, dondurdum.
Nasıl dondurdun? Aman. Ya koçlar kavgası ediyor. <laughs> Öldü galiba. Yardım et biraz aga. Öleceğiz. Oha. Heal lazım bana ya.
Neyse ben havadan havadan doluyorum. Öldüm mü?
Havadan havadan dalarsan böyle olur.
Şuna, burada bir şey var. Neyse gidelim.
Bir saniye ya.
Bu hiçbir şey artı veriyor mu? Bu daha güçlü lan. Niye bakıyorsun?
Ee, benim şeyime ya. Skill'lerime.
Duman, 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 duman. Sana full duman yapıyorum ve böylelikle nefes alamayıp öleceksin.
Çocuk ne yapıyorsun ya?
<laughs> Duman.
Hadi gel.
Uf, yeter, sizi görmek istemiyorum.
Lan dört tane on beş milyon tane geliyor.
Aynen ya, ürüyorlar yemin ediyorum. Evinizi yakarım ulan.
Tavşan mı?
Of, havadan inmiyorum, aman tanrım. Havadan inmiyorum. Dur lan, buna da aynısını yapayım da görsün o günü. Balık atıyor lan bunlar ok yerine.
Onu diyorum ben de on saattir.
<laughs> Fark etmedim. Of, hepsi benim. Hepsi benim.
Oğlum onu ama geri dönüp alırdık canımız azalınca.
Oh, <laughs> yok oluyor oğlum.
Yok oğlum. Oluyor mu?
Evet. Para hani yok oldu ya, alamadım.
Ha, olabilir.
Daha demin biz buraları nasıl geçmiştik? Dövüşerek lan <laughs> diyor işte. Ha, bu bir takım oyunu. Bak bak, yükselerek ekranın şeyine çıkacağım. Ama bir tane adam lazım bana. Bak bak, ekranın dışına çıkacağım. Ama ben boss şöyle.
Para var. Hayır.
Bak bak. Tam öldü o.
Öldürmeyin lan. Ay, ay, ya onu havada tutabilirdik. Beraber voleybol oynayabilirdik.
<laughs> Fantezine başlayayım.
Adam müzik dinliyor.
Bam Gangnam Style yapıyor.
<laughs> Faka dansı.
Bak şimdi onu full havada tutarak öldüreceğim. Gelsin buraya. Off level atladım lan.
Öldüm lan ben. Ya bana masaj yap canım full nasıl olsa.
Dur şunu boss'u alayım da.
Ha azmış lan canı. Dur bana ma masaj yap da kurşunu ben alayım.
Koçu bana gelmez ki artık zaten.
Ne, oğlum ben ölüyken de bana gelemez ki. Ali senin...
Bak orada orada duruyor.
Ha tamam.
Ah.
Eyvallah. O kalp çıktı lan.
Ee, senden hoşlanıyor.
Ay yavşak.
Hayır.
Yeter lan. Yeter lan. Oh.
Adam pro çıktı beyler.
Oh. Oh.
Bunları havaya atamıyorum. Ha, bunları atabilirim.
Bak bir de şey fark ettim bak. Ok böyle gidiyor yere düşüyor. Bu dümdüz gidiyor.
Allah belanı vermesin.
Belki sen okun da zehir atar.
Olmuyor, denedim. Benim mage'im güçlü değil ya. Hepsini öldürdüm. Hiç uğraşamayacağım ya. Gene tornado oluyor ya bu.
Yalnız koç cidden geçiriyor lan.
Daha, da, daha demin nerede? Of, feci kastı.
Aynen.
Daha demin nerede ölmüştük biz?
Yine böyle bir yerde.
Of, koçum geçirdi aman. Senin yalnız canın feci azaldı.
Biliyorum. Buraya gelmedik.
Gelmedik. Oy, tırmanışa bak.
Oyun üç boyutlu.
Üç boyutlu. <laughs>
Oğlum burada köpek var, ben gelmem. Önce şunu atalım. <laughs>
Bu sefer ben kurtaracağım.
Oba, Voldemort.
Aman. Zeus adam.
Ha, bizim normal düşmanlar geri geldi.
Aynen ya, özlemişim bunları. Öldü o, öldü. <gasps> Hain.
<laughs> Hain oğlum.
Ölü numarası yaptı.
<laughs> Ölü numarası yaparken osurmak.
<laughs> Parası benim. Iy.
İnsan bir can doldurur be.
<laughs> Level atla hıyar.
Allah! O bunlar dalıyor lan.
Böcecik koş koş ya, hiç uğraşma.
Ha koş. A- gidebilecek miyiz sanıyorsun?
Ben hiç vuramıyorum.
Bölündükçe bir daha mı vuruyorsun?
Bu ne lan, ne kadar görünüyor ki? Abi hiç vuramıyorum yalnız ha. Şöyle gelin.
Ben bunları iyi vuruyorum.
Sizi atomlarınızı ayırırım lan.
Ha yirmi iki vurdum lan.
Hah gel. Ya nerede var ya? Abi gelsene.
Oha yirmi iki vuruyorum lan.
Ah gitti be.
Ya.
Oha, yirmi sekiz çaktım.
Bunlara çabuk damage gidiyor galiba.
Gel arka arkaya duralım. Vurduğumuzda zaten ilk hepsi, hepsini dalarız. Ben hep yükseliyorum abi, bak bak vurarken, vururken yükseliyor.
Ok. Let's go, let's go, let's go.
Yarasaları bile kaçırıyor bu korku. La ananızdan mı kaçıyorsunuz lan?
Bunu havaya at. Ay sıçıyor.
Ey pis herif.
Ne yapıyor lan yarasa boku? Oha canım feci az. Oha öldüm lan.
Benim öldün mü?
Hemen canlandırabilirsin. Of yetmiş dokuz can.
Hadi gel.
Aa, zehirlendim lan.
Ne?
Zehirlendim.
Sen zehir adam değil misin?
Bokun üstüne basınca zehirleniyor.
<laughs> Aa, basma.
Ne yapıyor? Allah Allah Allah.
Ya.
Pis herif pis. Hindistan mı lan bura? Gene öldüm ya.
<laughs> Ari ölme ya yeter.
Çok kazmacı oynuyorum. Üstüne geliyor <laughs> pislemeye.
Hayır hayır hayır.
Tamam. Şimdi pro gibi oynayayım mı?
O- on sekiz on sekiz on sekiz. Aa,
üç vuruyor lan benim okum.
ben Magic vuruyorum. Benimki de normal kum dört falan vuruyor.
Tamam öldü. Of level atladım.
Yay.
Ben artık dalıyorum.
Tamam daha da.
Ölüyorum yani. Lan. Şimdi onları
Hayır ben öldürüp ganimetini alacağım.
öyle bir şey yapma. Öl-, ölürsün.
Tamam tamam.
Ya bu
Bu on sekiz vuran okla ölmem aslında.
dille vuruyor oğlum adam sana. Tabii ki ölürsün.
Hayır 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 hayır. Hayır geliyor geliyor. Hayır.
Mouse'unun bir tuşuna bas.
Öyle mi?
Ee, evet yani hangisi güçsüz vur-, vuran şeyin hangisiydi?
Onu yaptım zaten. Onu yaptım.
Hadi hadi hemen hemen hemen. Lan.
Yapıyorum, yenisi geliyor.
Ya abi sana canlanır demiştim ya. Ya sıçtık.
Ne yapalım oğlum?
Çık oradan çık, ölmedin hala.
Aa ölmedim mi? Ha, öldüm sandım.
Ölmemiştin ya. Of ya.
<laughs> Ne yapalım? Ya bir daha deneyeyim. Canım sağ olsun zaten.
Ben canımı kuvvetlendireyim. Adam her şeyi vermiş. Neyse bu video bitsin.
Tamam.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
<laughs> Barışçı kal.
<laughs> Barış Yılkan'ı dolaşıyor şu an. <laughs>
<laughs>
Par parkta dolaşıyor adam.
Dur şuraya.
<laughs> Hyde Park'ta. <laughs> Bye bye.